Asya'nın uçsuz bucaksız topraklarında binlerce kilometre boyunca uzanan Çin Seddi, yalnızca taş, tuğla ve topraktan örülmüş bir duvar değildir. O, imparatorlukların korkularını, halkın emeğini, efsanelerin gözyaşlarını ve uygarlığın görkemini taşıyan bir tarih kitabıdır. Hikayesi, Çin'in kuzeyini çevreleyen göçebe akınlarıyla başlar. Milattan önce yedinci yüzyılda, henüz Çin bir imparatorluk halinde birleşmeden önce, küçük krallıklar kuzeyden gelen Hun ve diğer göçebe toplulukların saldırılarından korunmak için kendi sınırlarına toprak yığarak, kerpiçten setler kurarak savunma hatları oluşturmuşlardı. Bu parçalı yapılar birbirinden bağımsızdı, fakat zamanla büyük bir vizyonun gölgesinde birleşeceklerdi. Milattan önce iki yüz yirmi bir yılında Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang, krallıkları tek bir çatı altında topladı. Yeni imparatorluğun sınırlarını güvence altına almak, kuzeyden gelen Hun akınlarını durdurmak ve merkezi otoriteyi göstermek amacıyla daha önce inşa edilmiş bu küçük duvarları birleştirme ve güçlendirme emrini verdi. Böylece Çin Seddi'nin ilk büyük hali doğdu. Yüz binlerce asker, köylü, mahkum ve zorla çalıştırılan işçi, sarp dağların yamaçlarında, çöllerin ortasında, buz gibi rüzgarların estiği bozkırlarda çalıştırıldı. Çalışma koşulları o kadar ağırdı ki, binlerce işçi hayatını kaybetti. Halk arasında, seddin harcı insanların kemikleriyle karıldı efsanesi bu acı gerçeklerden doğdu. Sonraki hanedanlar, özellikle Han Hanedanı, seddin önemini daha da artırdı. Bu dönemde duvar, yalnızca askeri bir savunma hattı değil, aynı zamanda ticaretin kalbi olan İpek Yolu'nun güvenlik hattıydı. Gözetleme kuleleri, sinyal ateşleri, garnizonlar ve kalelerle donatılan bu yapı, hem düşmanı yavaşlatıyor, hem de imparatorluğun gücünü uzak bozkırlara ilan ediyordu. Yüzyıllar boyunca duvar sürekli onarıldı, genişletildi ve farklı coğrafi bölgelerde yeni kollar eklendi. Bugün görkemli haliyle tanıdığımız Çin Seddi ise en çok Ming Hanedanı döneminde yükseldi. Moğol akınlarının tehdidi altındaki imparatorluk, seddi taş ve tuğladan yeniden inşa etti. Sadece savunma değil, aynı zamanda gözetleme ve haberleşme sistemleriyle bütünleşmiş bir askeri ağ haline geldi. Dağların doruklarından çöllere kadar uzanan bu duvar, yirmi bin kilometreyi aşan uzunluğuyla tarihin en büyük inşaat projelerinden biri oldu. Seddi çevreleyen efsaneler de halkın hafızasında derin izler bıraktı. Bunların en meşhuru Meng Jiang Nü'nün hikayesidir. Rivayete göre, kocası seddin inşaatında çalışmaya zorlanan genç kadın, aylarca yol yürüyerek ona yiyecek götürmeye geldi. Ancak vardığında, kocasının açlıktan ve yorgunluktan öldüğünü, bedeninin duvarın altında gömüldüğünü öğrendi. Acı içinde ağlamaya başlayan kadının gözyaşları öylesine güçlüydü ki, seddin bir bölümü yıkıldı.
Bu trajik efsane, Çin Seddi'nin yalnızca bir askeri yapı değil, aynı zamanda milyonlarca isimsiz insanın acı dolu hikayesinin simgesi olduğuna işaret eder. Peki bu dev yapı amacına ulaştı mı? Çin Seddi hiçbir zaman istilaları tamamen durduramadı. Hunlar, Moğollar ve Mançular zaman zaman duvarı aşmayı başardılar. Ancak duvarın işlevi istilaları imkansız kılmak değil, onları yavaşlatmak, orduların hazırlanmasına zaman tanımak, ticaret yollarını denetim altında tutmak ve kuzeydeki göçebe topluluklarla arasına görkemli bir sınır çekmekti. Bu açıdan hem askeri hem de siyasi bir güç sembolü oldu. Bugün Çin Seddi, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve dünyanın yeni yedi harikasından biri kabul ediliyor. Yılda milyonlarca turist, bu dev yapının bir bölümünü yürüyerek geçmişe yolculuk ediyor. Fakat gerçekte, Çin Seddi'nin tamamını baştan sona yürümek neredeyse imkansızdır. Çünkü o, yalnızca bir duvar değil, binlerce yılın birleşmiş tarihi, dağların, bozkırların ve insan emeğinin birbirine örülmüş destanıdır. Çin Seddi, gökyüzünden bakıldığında, yeryüzünün damarları gibi uzanır. Bazen bir dağın sırtına sarılmış bir ejderhayı andırır, bazen de çölün ortasında kaybolan bir iz gibi görünür. Ama her taşında aynı hikaye yankılanır. Korkunun, gücün, emeğin ve umudun hikayesi. O yalnızca Çin'in değil, tüm insanlığın geçmişten geleceğe uzanan devasa bir hatırasıdır.